Buyurun Mümtaz Bey, aracınız bu tarafta.
Sağ ol evladım.
Çok iyiyim.
Bence bu işi aldık sayılır abicim. Bu iş bitti.
Bence de. O zaman yarın toplantıda detaylıca konuşalım bunları.
Olur. Bu diğer şirketinkini de konuşalım abi. Onunla da ilgili bir gelişme var da.
Tamam.
Onu şey yaparız. Onur! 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 Çabuk ambulans çağırın! Onur aç gözünü Onur! Onur! Çabuk birisi ambulans çağır çabuk!
Onur Bey vuruldu. Ben arıyorum Zeki Bey.
Onur Bey! Asım bırak ambulansı hemen arabaya çabuk! Arabaya çabuk kaldır! Patron! Onur aç gözünü Onur! Patron çabuk arabaya! Onur aç gözünü Onur! Onur aç arabayı aç çabuk çabuk! Asım hemen hastane abicim çabuk! Onur! Onur!
Alo.
Bana bunu yapmayacaktın Onur. Beni kendine düşman etmeyecektin.
Onur aç gözünü Onur. Bir şeyler söyle abicim Onur. Onur. Onur bak abicim bana bak ne olursun bir şeyler söyle Onur. Mümtaz amca aç şu telefonu hadi. Hadi Mümtaz amca. Alo Mümtaz amca. Mümtaz amca.
Ne oldu? Ne bağırıyorsun oğlum?
Mümtaz amca. Az önce oğlunuzu vurdular.
Ne? Onur mu? Yaşıyor mu?
Geçtiğimiz günlerde ünlü iş adamı iki kişinin silahlı saldırısından son anda kurtulmuştu. Kağıt toplayıcısı olduğu öğrenilen Melek Caner'in müdahalesiyle kurtulan iş adamı Onur Alkanlar'a bu akşam saatlerinde ikinci bir saldırı düzenlendi. Alkanlar Holding'in önünde kimliği belirsiz bir saldırganın açtığı ateşe hedef olan Onur Alkanlar kaldırıldığı hastanede tedavi altına alındı.
Altan, Matmazel gördünüz mü başımıza geleni?
Silahlı saldırıda yaralanan Onur Alkanlar'ın sağlık durumuyla ilgili
Allah'ım sen Onur Bey'i koru.
Yok ben böyle duramam.
herhangi bir açıklama yapılmazken
Ne yapsam Allah'ım, ne yapsam, gitsem mi, arasam mı, ne yapsam?
Can? Alo Memo, nasılsın? İyi. Sen? İyi. Haberi yok bir şeyden. Ne yapacağım şimdi? Nasıl söyleyeceğim? Niye aramıştın sen? Yok ya, önemli değil. Ne önemli olmayan? Ben gerçekten nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Neyi söyleyeceğini bilmiyorsun? Az önce televizyonda... Ne? Ne gördün televizyonda? Baban. Ne oldu babama? Memo söylesene.
Tespit edilmesi ve aranması çalışmalarına başlandığı elimize ulaşan bilgiler arasında.
Can yavrum.
Ya bırakın beni, babam öldü mü?
Hayır.
Bilmiyoruz küçük bey, gerçekten bilmiyoruz.
Ya doğruyu söyleyin! Bir şey söylesenize!
Abi Mümtaz Bey arıyor. Alo.
Matmazel?
Mümtaz Bey. Onur Bey iyi mi?
Bilmiyorum. Yoldayım şimdi. Can'ın haberi oldu mu?
Oldu maalesef.
Can'ı uzak tutun. Sakinleştirmeye çalışın. Ben tekrar arayacağım sizi.
Baştır efendim.
Baba!
Can.
Tamam küçük bey lütfen. Küçük bey lütfen. Tamam küçük bey lütfen. Tamam azıcık sakin olun lütfen.
Babama gideceğim.
Tamam yavrum. Tamam yavrum. Tamam yavrum.
Baba! Baba!
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun ya?
Hastaneye Osman. İnşallah bir şey olmamıştır anne.
Ya kızım bir dur, Allah Allah, panik yapma ya. Bir şu yemeğimizi yiyelim, ben seni bırakırım ya.
Tamam ne tutuyorsun o zaman ablam beni? Kalk hadi.
Nereye gideceksin ya?
Kızım dur bakalım. Hangi hastaneye gideceksin ne biliyorsun?
Hiç.
Ya nasıl bulacağız hastaneyi? Ha? Neyse araya araya buluruz o zaman.
Ya deli misin nesin sen? 1000 tane hastane var İstanbul'da, hepsine girip Onur Alkan mı arayacağız ya?
Vallahi arayacağım ablam. Aa.
Ya dur, dur tamam dur. Dur tamam. Dur bir dakika. Ben de kartı vardı adamın, bari bir arayayım.
Niye söylemiyorsun Osman? Sen kaybetmişsindir onu. Ara hadi. Bunlar başka kanalda da gösteriyor mu acaba? Dur ben ceketimi alayım. Hadi çabuk çabuk. Ay Osman biraz bassana gaza ya. Yaren olsa köklerdin ama şimdiye kadar.
O ne biçim laf ya, Allah Allah. Herhalde yani. O benim yarenim, yarim yani. Ama Onur Bey...
Bas ablam hadi.
Ha abla, benim bir hastane işi çıktı da biraz gecikeceğim ben, tamam. Eyvallah, eyvallah abla.
21-16 merkez. Aranan araç bulundu. Garajı çekilmesi gerekiyor. Acil çekici yollanmasını istiyorum.
Ben artık dayanamayacağım.
Hayır Can.
Kimse götürmezse kendim giderim babama.
Bir dakika. Sadece birkaç dakika. Lütfen. Söz. Bak dedem bir arasın. Söz veriyorum. Sonra birlikte gideceğiz.
Onur oğlum. Oğlum nerede?
Şu tarafta beyefendi.
Onur Bey'in durumu nasıl? Bir açıklama yapacak mısınız? Sırası değil. Saldırganları tanıyor musunuz?
Baba. Nasılsın oğlum?
Baba sakin ol. İyiyim ben, gayet iyiyim.
Bir şeyin yok değil mi aslanım?
Baba ben gayet iyiyim. Merak etme, iyiyim ben.
Peki nasıl oldu bu? Ha? Zeki vurulduğunu söyledi.
Olan şu baba. Melek bir kez daha hayatımı kurtardı.
Aa bak ne buldum. Bu kimin böyle?
Meleğin kolyesi. Hatırladım, boynundaydı.
Bir gördüğünde verirsin artık ha?
Merminin kolyeye isabet etmesi büyük şans. Ya da Allah'ın lütfu, nasıl adlandırırsanız. Bayılma sebebi ise düştüğünde başını sertçe vurmuş olması. Bir saat daha gözlem altındasınız Onur Bey. Sonra taburcu edeceğiz sizi. Geçmiş olsun.
Peki, teşekkürler.
Geçmiş olsun.
Mümtaz amca ben dışarıdayım.
Arkadaşlar lütfen.
Arkadaşlar lütfen arkadaşlar.
Bu onun kolyesi değil mi?
Evet baba. Meleğin kolyesi. Onun sayesinde hayattayım.
Onur.
Melek.
Bir açıklama yapar mısınız? Arkadaşlar lütfen. Onur Bey.
İyisin değil mi?
İyiyim. Gördüğün gibi gayet iyiyim.
Çok şükür.
Yani biz de öyle vurulma falan diye duyunca hemen atladık geldik ama maşallah işte bir şeyiniz yok yani. Ha amca hayırdır çelik yelek falan mı korudu yani?
Yok. Benim koruyucum başka.
Alo. Onur Bey iyiymiş.
Kadını gördün mü?
Evet ama kayıt alamadım ki.
Onur Alkanları geçen sefer kurtaran kadın bu. Çok sıkı haber yakaladık, peşini bırakmayalım. Yarın ilk iş araştırıyoruz. Şimdi biraz daha bilgi almak istiyorum gel. Beyefendi biraz daha bilgi alabilir miyiz?
Arkadaşlar gerekli açıklama yapıldığı zaman siz olacaktır. Ben yetkili kişi değilim.
Evet arkadaşlar lütfen zorluk çıkarmayalım. Arkadaşlar içerideki hanımefendi. Arkadaşlar lütfen. Arkadaşlar lütfen. Biraz daha çıkalım. Arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar.
Beyefendi.
Ali Memo, babam gayet iyiymiş. Oh, nasıl rahatladım. Ben de çok sevindim. Annem ve dayım zaten gitti hastaneye. Merak etmeye gerek yok. Of ya çok korktum. Onur baba iyi adam ya. Hiç ölmeyi hak etmiyor. Evet senin annen de.
Vay be. Demek yani şimdi benim ablamın kolyesi Onur Bey'in hayatını kurtardı ha. Olaya gel amca.
Sağ olsun Melek kızım oğlumun hayatını kurtardı.
Bu iki etti yalnız ha. Bak ben sana söyleyeyim, senin oğlanın veresiye defteri kabarıyor yalnız.